Eşek gibi çalıştım. Ben o hastaneye girdim 18 yaşında. Yoğun bakıma girdim. Her yerde entübe, bilinci kapalı hastalar. 18 yaşında bir çocuk. Hasta ölüyor, vefat ediyor. Çenesini bağlıyorum. Ayaklarını bağlıyorum. Kefene sarıyorum. Morga indiriyorum. Yakınları feryat figan ağlıyorlar. Onlarla birlikte ağlıyorum. Bir de hastanede hep dediler ki çocuk çıkar. Çünkü benden önce çok kişi çıkmış. Yoğun bakım bambaşka bir dünya. Ama o yoğun bakıma iyi ki girmişim. Hiç de pişman değilim. Çok da severek çalıştım. Bayram nöbetleri, sabahlara kadar hasta bakmalar. Neler neler yaşadım. Tek amacım neydi? Üstümü almak değildi, gezmek de değil, tatil değildi, evim. Evim, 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 evim. Şimdi bana diyorlar ki bazen okuyorum yorumları, denk geliyorum. Ay işte dün daha hastanede çalışıyordu. Bugün şimdi bedava diye şunu alıyor, bunu alıyor. Ben çalışırken sen benim yanımda mıydın? Değildin. Ben çile çekerken sen benle miydin? Değil. E şimdi sen benim bedavamın niye peşindesin?